Evet. Öncelikle bu ringlere geldiğim için beni buralara getiren annem ve babama teşekkür ederim. Tabii bu adam kim diyeceksiniz. Ben Ogeday. Hepiniz bunu aklınıza kazıyacaksınız. Ben burada kemerden kemere koşacağım. Almadığım şampiyonluk kalmayacak. Evet, beni buraya aldılar altyapıdan. Altyapıymış neymiş burası? NXT miymiş? İlk önce buradan kazanıp daha sonra ana kadroya alınacakmışım da neymiş de falan da filan da. Dedim öyle şey olmaz. Dediler yapacak bir şey yok. Dediler tamam. Ben burada kemeri kazandıktan sonra beni ana kadroda göreceksiniz. Ve kim olduğumu size ispatlayacağım. Merak etme. Hepiniz benim kim olduğumu iyice tanıyacak. Beni aklınıza kazısanız iyi olur. Çünkü buraları darma duman edeceğim. Merhabalar arkadaşlar, ben Noviper. Bugün sizlerle birlikte yeni kanalımda yeni serimize hoş geldiniz. İyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar, yeni kanalıma hoş geldiniz. Bu kanal, açıklamak gerekirse bu kanalın neden kurulduğunu. Kendi kanalımda böyle temasına uygun olmayan oyunları, sevdiğim oyunları bu kanalda çekmek için böyle bir karar aldım. Böyle bir kanal açtım. Şimdi o kanal ne oldu diyeceksiniz. O kanal devam edecek aynı strateji, tema, savaş tema üzerinden. Ama bu kanalda istediğiniz tarzda, istediğiniz spor, aktivite, daha farklı oyunlar, interaktif oyunlar, indie yapım oyunlar falan olacaktır. Şimdi ilk serimize WWE 2K25 arkadaşlar. SmackDown'u ben zamanından beri çok takip ettiğim için, o Fox döneminden beri hani çok takip etmişimdir. Ve oyunlarını da her sene aldığım için bunu çekmek istedim. Size de güzel bir hikaye aktarımı yapmak istedim. Bizim burada karakterimiz Ogeday. Zaten videonun başında da koyacağım. Her videonun başında böyle hikayesel gideceğim zaten. Ogeday kendisi Türkiye İstanbul'dan katılan, Amerika'ya gelmiş. Önce indie'lerde, daha sonrasında WWE kadrosunun altyapısına alınmış arkadaşımız, karakter. Bu karakter NXT'de şu anda güreşiyor. NXT dediğimizde şeyin altyapısı. Yani WWE ana kadronun altyapısı. Hani nasıl olur futbol takımlarında altyapıları olur, oradan kendilerine oyuncular çıkart. O mantıkta düşünebilirsin. Bizle imzaladı, sözleşme imzaladı. Şu anda WWE'ye resmen katıldık ve şöyle bir şey söyleyeyim. WWE ana kadrosunda ne zaman? Bunun kuralı da çok basit.
WWE NXT şampiyonluğunu kazandığımız ana kadroya istediğimiz zaman yükselme gibi bir durumumuz oluşuyor. Tabi bunu birazcık şampiyon olduktan sonra kullanırız. Birazcık şampiyon olarak takılırız. Daha sonra şey yaparız. O hikaye kalmış artık. Ben sizi ufak tefek hikayelerle, güreş şovlarıyla eğlendirmeye bakacağım. Tabi daha yeni serilere de başlayacağım. Bundan hiç... O zaman ben videomuza geçelim derim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi bu arada gerçek yani WWE'nin müziklerini kullanmak istemiyorum çünkü biraz telif sorunları olabiliyor. Onun yerine daha böyle telifsiz müziklerle giriş kısmına koyabilirim. Bahsediyor olabilirim.
The following is scheduled for one fall, making his way to the ring from Istanbul, Turkey, weighing in at 292 pounds, the Superstar!
Evet. Ve karşınızda indilerde dövüşmüş, İstanbul Türkiye'den gelmiş. Kendisi İstanbul'un gururu. The Superstar olarak kendini tanımlandıran Ogeday karşınızda. Evet, gördüğünüz üzere bu arada spikerlik yapabilirim. Onu da söyleyeyim maçın başında. Şöyle bir de screenshot alacağım. Sayın seyirciler, Ogeday İstanbul'un gözdesi, Türkiye'nin gözdesi ve WWE'nin altyapısı olan NXT'ye gelmiş bulunmakta. Ve rakibi şu anda karşınızda, o da geliyor. Kendisi WWE'nin yeni NXT şampiyonu.
And his opponent from Hamilton, Ontario, Canada, weighing in at 214 pounds, the NXT Champion, All Ego, Ethan Page!
Evet, karşınızda Ethan Page var sayın seyirciler. Anonsçumuz da zaten ismi. Kendisi daha geçtiğimiz pay-per-view yani WWE'nin büyük şovunda kemeri Afemi'den kazandı ve şu anda yeni güreşen, daha doğrusu gözde, indilerin gözdesi olan Ogeday ile bir maça çıkmayı tercih etti. Bakalım nasıl olacak maç arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere Ogeday debutunu yaptı ve Ethan Page de burada. Ve maç başladı sayın seyirciler. Ogeday'dan güzel bir atlayış. Şöyle bir vuruş. Oo, güzel vuruş. Kendisi boks geçmişi var. Kickbox, boks ama daha çok güreşe yoğunluk vermiş durumda ve kendini Amerikan güreşinden yana kullanmış. Şöyle bir drive yapalım. Şöyle bir tane vuralım. Tak. Tekrardan yakaladık. Kendisi biraz yumruğa dayalı bir karakter arkadaşlar. Böyle atlayan zıplayan türden değil. Bu arada finisher'larımızı falan şeyden aldım. Bildiğimiz süperstarlardan aldım. Güzel bir diz tekmesi geldi. Şimdi şöyle birazcık dövelim adamı. Evet, kafasını kanatmış bulunmak değil. Şöyle bir taunt yapalım. Vurduk. Ah, olmadı. Evet, pine gidiyor. 1, 2 ve son anda Ogeday kurtarıyor kendini. Kazanırsak çok büyük itibar kazanmış olacağız. Derken Liu Kang tekmesi denedi ama olmadı. Şöyle bir <laughs> Liu Kang tekmesi daha olmadı. Signatürümüze gelmek üzere, imza hareketimiz. Hop, şöyle vuralım bir tane daha. Şöyle, ah, vuramadık. Şöyle bir reversal attık. Bir signature yapıyoruz şimdi. Yapamadık. Evet, şu an adam bize haşet ediyor arkadaşlar. Bir signature yapsak herhalde işi bitti. Vuramadık. Dodge. Evet, karşıladı o da arkadaşlar.
Maç kıran kırana gidiyor. Şöyle bir tane vuralım derken o bize vurdu. Şöyle birazcık daha dayak atalım. Şöyle bir signature doldurmak istiyorum. Hadi Ogeday'cım kalkabilirsin. Çekmeyeceğim tabii ki de, bir dakika. Orada bir bug oldu sanırsam ya. Çünkü istediğim şey yapamadım. Aa, yapamadığım için mi acaba? Ha, dodge'ladı gerçi, doğru. Tamam. Tamam. Sakiniz. Sakin. Arkadaşlar bu arada ilk yenilgiyle başlarsak hiç önemli değil, adam çünkü şu an daha yeni katılmış sonuçta WWE'ye. Hani o yönden bakabilirsiniz hikayesi olarak. Adam güzel haşat etti bizi ya son 10 dakikada. Şöyle kaldıralım. Ya yine mi dodge'ladı ya? Bak bak hareketlere bak, hareketlere bak. Adam güzel dövdü bu arada arkadaşlar. Böyle görmek istediğiniz hareketler varsa onları da ekleyebilirim bu arada. Aha tutturduk. Vallahi tutturduk. Adam bile şaşırdı. Adam bile şaşırdı. Şöyle bir <laughs> gösterelim şeyi. Atlıyorum buradan. Ben atlamaz diye şey yaptım ama atlıyorum. Hadi ayağa kalkalım artık ya. Aha. Hoppala. Şöyle ringi itelim arkadaşlar. Bu arada 4.5 yıldızlık bir maç çıkarmışız. Ya çok yavaş yapıyor. Ben bunu değiştireceğim bu arada. Rope break. Ver. Vermiyor. Ya hayır ya. Bir ayağa kalkamadık arkadaşlar ya. Oyunun en kanser kısmı da bu yani. Dodge mekaniği biraz sıkıntı. Hadi kalkabilirsin. Hadi kalkabilirsin. Evet kalkıyoruz. Ya beni bir sal ya. Beni bir sal ya. Bu arada hard extreme zorlukta oynuyorum. Nasıl da bekliyor ya. Evet bitirelim hadi hadi. Çabuk çabuk çabuk. Vur bir tane. Hadi. Dodge'lama. İşte bu. Hemen bir submission yapacağım. Finisher'ım çünkü submission. Hayır hayır ya, o değil. Submission yapacaktım. Ya neyse bitireyim, submission gerek yok. Kaldırıyor şu anda bizi. Olmadı. Hadi ya kalkabilirsin o. Burada salma ya. Burada salma. Evet signature çekecek şimdi. Hop. Böyle engelleriz. Ya. Of, spear attık. Hadi bitti. Hadi bitti. 1 2. Son anda onun finisher var. Sıkıntı. Şöyle bir hareket yapalım. Bir pin daha denemesi. 1 ve 3 biter. Evet, ilk maçımız kazanmakla geçiyor. Yani kazandık arkadaşlar.
Here is your winner, the Superstar!
Ogeday kazanıyor sayın seyirciler. İlk maçında Türkiye'nin gözdesi, indilerin gözdesi, gelecek vadeden bir yıldız şu anda göz dolduruyor resmen ve ilk maçında bu şekilde kazanıyor. Hiç bekletmeden ikinci maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci maçımız Eddy Thorpe diye bir isimli bir adam. Kendine gördüğünüz üzere evet, Eddie Thorpe'ymiş.
The following contest is scheduled for one fall, making his way to the ring from Reno,
Geçelim. Bakalım bunda yenebilecek miyiz? Vuramadık evet. <laughs> Of güzel kaçtık. Şöyle bir vuruş. Şöyle bir hareket. Ah. Vuramadık. Ne yapıyorsun deli dana?
Drive yapalım. Ha, şurada buldum. Aa, nasıl ya? Aha, buldum. Son anda. Tabi biraz reverse kısımlarında birazcık sorunumuz var. Ya hadi sal be adam beni. Karakter tabi dodge atamıyor şu anda ezik bir karakter olduğumuz için. Hop. Şöyle bir pin denemesi. Büyük ihtimalle zıplayacaklar ama. Oo, 2'ye kadar zorladık, güzel. Şöyle bir karnına geçirelim tekmeyi. Hop, şöyle bir vuramadık. Yapma ya arkadaş. Başka signature'ümüz yok mu bizim? Oo. Vallahi <laughs> kaybediyorduk. Bir an basamayacağım sandım. Evet, finisher biriktirdi. Ama o finisher'ı böyle boşa gider. Evet. Haydi. Bu sefer yapmak istiyorum bunu. Aa. Evet, kurtuldu. Şöyle bir geçirelim. Of, yapamadık. Evet, köşeye zıpladı. Çıktı, zıpladı. Biz erken bastık tabii. Şöyle vuralım. Nasıl ya? Ha, biraz karakter ağır. Dodge'layamıyor kolay. Valla gidiyordu. Hop. Şöyle bir. Birazcık daha şöyle vuralım. Tak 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 tak. Bir daha vurduk. Güzel. Finisher'ımız geldi. Çıkarmayacağım onu. Evet, şu anda arkadaşı bekliyorum. Spear. Spear. Hadi. Bitti mi? Bitti mi? 1. 2. Attı. Attı. Daha bitmemiş demek ki. Peki. Dövmeye devam ederiz yani. Bize hava hoş. Hop. Tak. Şöyle bir tane de şöyle vurduk mu? Tamam. Bir daha pinleyelim. 1. 2. 3. Ve bu da burada biter arkadaşlar. Bunu da bu şekilde yendik. Ve gördüğünüz üzere bu maçı da kazanıyoruz.
Here is your winner, Superstar!
Yolumuza yenilmeden devam ediyoruz sayın arkadaşlar, sayın seyirciler. Gördüğünüz üzere bu maçı da burada noktalıyoruz ve videomuzun da sonuna geliyoruz tabii ki de. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda bakalım neler olacak, neler bitecek. Ogeday kariyerinde neler yapacak. Göreceğiz hepimiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve bay bay.